Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar. Bugün güzel bir gün, güneşli. Bayağı bir zamandır yağmur ve soğuk vardı arkadaşlar. Arkadaşlar dün burada temizledik pırasa bahçemizi. Şimdi şu üst tarafa ıspanak tohumu ekeceğiz. Komplesini ekeceğiz mi buranın?
Aha. Hepsini ekeceğim. <clears throat> Biraz sık attım ama bazı çıkmıyor. Bakalım çıkacak mı? İnşallah tohum çıkar.
İnşallah.
Biraz fazla attım bitmez diye.
Şimdi bu taraftan uyanın.
Biraz daha buradan az yapayım da o tarafa geçeceğim onun için. Onu da oraya koydum ki daha bu tarafa geçmem.
Bakla ne güzel açmış çiçek.
Aynen. <clears throat> Havada bayağı isindi ya.
Olur inşallah.
Olacak belki de, bak bir tane verdiği bayağı büyümüş ha. Bakla bir tane önceden bu daha epey olmuş.
Evet. Güneş ekrana vuruyor. Bunların yapraklarından bir hamsili ekmek yapalım hava. Karadeniz tatlısı.
Şimdi alayım mı?
Bilmem şimdi mi yapar? Hani yine kuraklarsa bak lahanadan şey yapamayacağız işte.
Yapacağız. Yarın yapacağız.
Yarın inşallah.
Yarın lahana yemeğini yapacağız inşallah.
Bugün zaten mısır çorbası var.
Evet. Akşamdan bir mısır hamuru yaparak fasulye suya koyup sabah da güzel bir lahana yemeği yaparız inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Ispanağımızı da ektik. Yağmur yağmazsa çıkmaz tabii, değil mi?
Sulayacağız.
Sulayacağız.
Tabii.
Sulamayla olur mu?
Sürekli sulayacağız ki erken yerisin. Sulu geçen sene sulamadık.
Kış olmadan yiyelim değil mi?
Aynen. O. Bunu şey yaparız. Tabii ki inşallah tohumum geçen seneden kalmış. İnşallah çıkar. Bu seneden yeni tohum değil. Tohum çıkarsa he?
Çıkmış mıydı o? Hiç ekmiş miydik ondan?
Ekmiştik.
Çıkmış mıydı?
Çıkmıştı.
Çıkmışsa inşallah şimdi de çıkar.
Geçen sene çıkmıştı da bu seneye artık eski olabilirse bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, tohumumuzu ektik. Artık inşallah çıkar.
Aşağıcı bahçede bir de aşağı indik mi? Yeni tohum alıp biraz da orada ekeceğim bu çıkmaz diye.
Evet.
Çıkarsa iki da yemez, çıkmazsa
Bu lahanalardan çorba olmaz ama başka.
olur taze.
Taze mi?
Tam şeylerini filiz attığı yerlerden olur.
Evet. Ben şimdi fındığı sereyim hava.
Ya bu kazmayı da al.
Ha buraya getir de.
Neyse ben bunu zaten bahçenin dibine ineceğim. Korum şeye. Ahırın içine.
Tamam. İnşallah bugün arkadaşlar harmanımız kuruyacak. Bulutlar da gözüküyor ama bulut gelip serinlik olmazsa bugünkü güneş fındığımızı kurutacaktır. Zaten kurumuş da biraz daha kuruması daha iyi olur bekleyen fındık için. Bugün olmasa yarın inşallah tamamen artık harmanımızı kaldıracağız. Bu seneki fındık sezonunu da böylelikle kapatmış olacağız inşallah.
İnşallah Allah tekrarına sağlıklı sıhhatli nasip etsin.
Amin. Şu arkadaki domates bir tane midir ha?
Evet.
Hey maşallah, o nasıl olmuş bu?
Bu bir tanedir bak.
Evet. Oo. Gerçekten ne güzel. Ve gözyaşı çiçeği de var arkadaşlar. Altı hep dolmuş hava bunun fide.
Evet, onu koydum toprağın içine. Bu kabı da ufak, bunu değiştirip büyük saksı alacağım buna. Buradan dökülenler. Baksana bunlar hep fide oldular. Buradan buraya düşenler hep fide oldular.
Evet. Enes bunun bir tanesini kaç lira dediydi? 3000 lira.
Bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum ama bayağı pahalıydı yani.
İnternette bakmış. 1500 lira mı? 3000 lira mı?
Bayağı pahalı, fidesi pahalıymış. Ha, burasında çok var. <laughs> İsteyene biz veririz parasız.
Parasız ama bu yakınlarda olması lazım. Gönderilir mi?
Belki şöyle topraklı olur mu bilmiyorum ama şeydir.
Almak isteyenler arkadaşlar gelebilir.
Ben bunu büyüteceğim.
Samsun Tekeköy'deyiz.
Büyüteceğim bunu, kabını.
Gelen arkadaşlara gözyaşı çiçeği verebiliriz.
Çok var. Ha, buraya bak damlamış.
Kargoyla gönderilmez herhalde.
Buraya damlamış.
Evet, bu onun altındaydı önceden arkadaşlar.
Buna yakındı. Burada olmuş. Bunda olmuş. Bunları alacağım tabii ki bunların kenarlarından da. Ha, burada bir çiçeğim daha var. Üstü çürüdü.
Neydi o?
Bunu yeni almış, dikmiştim Şadiman'dan.
Evet.
Üstü kurudu dedim herhalde kayboldu ama kökünden yeni çıktı. Bunları alacağım ki o büyüsün orada.
Bak yazın hiç bu gül tomurcuk şey vermedi arkadaşlar, filiz. Şimdi suladık mesela, sürekli suluyorduk yine vermedi ama yağmurları yiyince bak hemen filizledi.
Ya şimdi yok, su da hiç kar etmedi. Ve her sene bu zamana iki sefer daha açardı bu.
Demek ki
Tek bir sefer açtı. Şimdi ikinci işte filiz getirdi.
yağmurun yerini hiçbir şey tutmuyor.
Bu sene hiç büyümedi. Mısır çorbası yapacağız. Mısır kırması çorbası. Mısır kırması derler, mısır yarması derler. Akşamdan yıkadık, temizledik, suya koyduk. Şimdi şey yapacağız, pişireceğiz.
Ama bunda hiç mısırın unu kalmamış. Biraz unlu eskiden biz yapardık, çorbalık çekerdik de.
O şey ama onun yine eller ununu alırdılar.
Neydi o taşın adı? Şorombil.
Şöyle
Şorombil derdik. İlla ki şeydir. Rumca bir kelime. Değirmende çorbalık olarak kırılmış arkadaşlar. Mısır ve barbunya fasulyesi değil mi?
Barbunya fasulyesi. Bunu da akşamdan suya koyduk.
Mısırı da koymuştun değil mi?
Mısırı da koymuştum. Güzel yıkadık. Bunun içinde böyle şeyler kalıyor. Mısır tozları. Bunları yıkadık. Suyun yüzüne yıkadım çıkayır. Yıkadık, temizledik, suya koyduk.
Evet.
Şimdi pişireceğiz. Bu biraz piştikten sonra bunu koyacağız. Bu çabuk pişer. Bu daha yavaş pişer.
Mısır daha geç pişiyor.
Evet, bunu biraz pişireceğiz. Bunu daha sonra koyacağız üstüne.
Dışarıda arkadaşlar, avluda, kuzine sobada pişireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Kuzine sobamızın üzerine koyuyoruz mısır çorbamızı. İnşallah burada pişecek.
Evet arkadaşlar, mısır çorbamıza bakıyoruz. Oo, kaynamış. Pişmiş bile, değil mi?
Bir bakalım az pişmiş şeyi pişmiş, bayağı pişti.
Sanki şey olmuş tabii. Dağılmış gibi.
Fasulyesi koymaklık olduysa
Aha. Evet. Pişmiş mi?
pişmiş pişmiş. Fasulyesi pişene kadar da pişecek.
Evet, barbunya fasulyesini de koyuyoruz arkadaşlar. Oo. <clears throat> Evet. Tuzu falan. Sonra mı?
Tuzunu sonra fasulye de pişmesi lazım. Fasulye tuzla pişmez. Kuru fasulye.
Evet.
Karadeniz'in kara lahana yemeği ve mısır
Çorbası değil mi?
çorbası. Evet, mısır yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Fasulyesi de bayağı bir pişti. Biraz daha pişecek ama daha tam tamam değil. Pişti, o zaman yoğurdunu katıp yemeğe hazır edeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, mısır çorbamız artık pişti sayılır. Pişti mi ama?
Yok, pişmesi tamam şimdi. Kıvamı da güzel oldu. Tuzunu atacağız. Fasulyesi pişsin diye tuzunu atmamıştım.
Güneş de vuruyor ya biraz.
Kuru fasulye tuzla bile iyi pişmez. Sert olur.
Sert mi o? Evet.
Onun için önceden atmadık. Şimdi tuzunu da attık. Böyle tuzundan da biraz daha pişsin.
O zaman servise hazır inşallah, değil mi?
Evet. Biraz çok kaynar yapmayacağız. Yarı soğuk. Tam soğuk da güzel olmaz. Tam soğuk oldu mu da donar, katı olur.
Evet.
Böyle biraz yarı sıcak. Yoğurdumuzu katacağız.
Yiyeceğiz. İsteyen böyle kavurup da yiyebilir. Hani bazısı yoğurtla ayranla falan yemiyor.
Yoğurtsuz mu? Yoğurtsuz pek iyi olmaz mı?
Yok, onu yemeyen böyle kavurup yiyebiliyor yani.
Evet. Olur tabii, illa ki yoğurtsuz.
Bunun şeyi çok güzel olur.
Evet.
Hatta bir zaman yapalım mı onu?
Ne?
Şöyle mısırla barbunya fasulyeyi iç yağ, kuyruk yağından kavurması çok güzel olur.
Ha, onu Hüseyin abi onlar çok yapar, Mekbule abla onlar.
Ben de çok severim onu. Ta eskiden çocukken annem yapmış. Ondan sonra hiç yemedim. Bir zaman yaparız inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, mısır çorbamız öğle yemeğinde yiyeceğiz inşallah. Yoğurt ile beraber çok güzel olur arkadaşlar. Oradan direkt de koyulur bir şey.
Bir şey yapacaktım ama az su katmayayım mı seninkine?
Yok yok, benimkiye su katılmayacak.
O zaman sen bundan koru. Neyse onu koyalım. Ben hazırlayalım.
Oh ey mübarek. Çok severim mısır çorbası. Lahana çorbası, mısır çorbası. Barbunyalı, ikisi de barbunyalı oluyor arkadaşlar. Hem lahana çorbası hem mısır çorbası. Barbunyalı çok lezzetli, güzel olur.
Bunu sana yaparım. Ben az yoğurduna su katacağım. Sen ne kadar koyacağım de yoğurdunu. Hani fazla yoğurtlu mu seversin?
Bir tane daha yoğurt koyuldu mu tamamdır. Bir kaşık daha.
Bir kaşık daha mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Böylelikle öğle yemeğimizi de mısır çorbası öbürler. Daha soframız kurulu değil. Evet arkadaşlar, bu funduğumuz betona serdiğimiz için kurudu. Yukarıda da yarın kaldıracağız onu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu funduğu kaldıralım artık, değil mi?
Yani
Baksana kuru sessiz zaten.
artık kurumuştur da. Kurumazsa kalkmaz da. Kurumuştur.
Şeyin altı nemli. Burandan.
Ne kadar olmasa açık yer daha çok güneşten yanmıştır. Orası biraz daha farklı.
Biraz soğumuş mu lan?
Bulutladı ya hava.
Ha, bunları da toplayalım değil mi?
Onları direğin dibine koysan olmaz mı? Taşları.
Yarın tekrar sereceğiz.
Yarın buraya sereceğiz mi daha?
Bunları da.
Bunlar serilecek tabii.
Burası başaklarımız arkadaşlar. Başak yaptık. Fındık bittikten sonra yapmış olduğumuz başaklar bunlar.
4 parçası değil mi?
Nasıl?
4'ü de.
Onları bugün yaptık. Bunları, bu ikisini 10 gündür yapıyorduk.
Biz fındığı bitireli 10 gün oldu değil mi? Ne çabuk 10 günler geçmişler.
Ya çabuk geçiyoruz ama. Bu çürümüş, yırtılı.
Çuvala mı dolduracağız onu?
Ya bunlar çuvala ya.
Bunu buna.
O yırtık.
Bu yırtık mı?
Kenarı bak, belki oraya çıkmaz. Yerden üstü yırtık bak.
Oraya çıkmaz ya. Şöyle yapıyoruz. Evet. Bugün yaptığımız başaklar. Yine 8-10 kiloya yakındır.
Bugün de öğleye kadar.
Şimdi arkadaşlar ben bunları dolduracağım ve eve götüreceğim. Sizlere hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.